Kürt sorununa İslami çözüm için dört partiye yaptığınız davete Selahattin Demirtaş'ın Kürt sorununu isterseniz Kur'an'ın değerlerine göre çözelim şeklinde açıklama yapması nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu soru geçen konferansta soruldu, orada cevap vermiştim ama televizyon bir kalleşlik yaptı ve orada kesti. Çok büyük bir ayıp yaptılar. Böyle bir siyasi soru geldiği zaman hemen tık kesiyorlar. O zaman böyle yapacağını baştan söyleseydin yani. Ayıptır bu. Ben bu soruya o zaman cevap verdim. Ama televizyon kestiği için kimse duymadı. Evet, ben dört partiyi de bütün partileri de bu meselenin halli için Kur'an'a ve sünnete davet ettim. Herkes söz versin dedim. Madem ki lafta Müslümandırlar, herkes lafa geldi Müslüman. Madem Müslümandırlar, Kur'an-ı Kerim Müslümanlara diyor ki, فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, bir meselede anlaşmazlığa düşerseniz, anlaşamazsanız, فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ, o meseleyi Allah'a ve Resulüne götürün. Yani Kur'an'a bakın, hadislere bakın. Eğer ahirete, Allah'a ve ahirete iman ettiyseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Sonuç bakımından da daha güzeldir buyuruyor. Ben de dedim ki bütün partiler madem ki Müslümanız diyorlar, o halde Kur'an'ın bu emrine itaat etsinler. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki anlaşamıyorsanız meseleyi Kur'an'a ve sünnete götürün. Alimlere sorun, alimler o konuda Kur'an'ın ve sünnetin hükmünü açıklasınlar. Ve bu alimler de Türkiye dışından olsun, tarafsız olsun. Ne AK Parti'yi tanısın, ne HDP'yi bilsin. Tarafsız alimlere sorulsun. Bu HDP'liler ya da PKK'cılar şunları, şunları, şunları istiyor. Bunları vermek zorunda mıyız, değil miyiz? Hangisini vermemiz şart, hangisini vermesek de olur. Sorsunlar. Alimler kendi kafasına göre değil. Kur'an'a göre, sünnete göre açıklasınlar, sonucu göndersinler. Ama herkes önceden kabul edeceğine söz versin. Kur'an ve sünnet ne diyorsa biz razıyız desinler. Akil adamları devreye sokmadılar mı? Akil dedikleri bu alimlerden daha mı akil? Alimler ömrünü ilme vermişler. Bu akillerin çoğu sanatçı manatçı. Şarkıcı, türkücü akil olmuş. Onlara bu görevi veriyorlar, alimlere danışmıyorlar. Lafa geldi mi de Müslümanız diyorlar.
Ben onları buna davet etmiştim. Selahattin Demirtaş biz varız demiş. Ben de izledim, birisi bana haber etti. Ben de baktım, evet öyle söylüyor. Biz varız diyor. İsterseniz diyor dünyanın kabul ettiği insani değerlere göre oturalım konuşalım. Dünyada kabul edilen değerler ya ona göre, ya işte tarihe göre, sosyolojiye göre, ya Müslümansanız Kur'an'a göre gelin bu meseleyi konuşalım. Biz şunlar şunlar istiyoruz. Vermek zorunda mısınız, değil misiniz? Kur'an ne diyorsa razıyız. O kabul ettiğini, razı olacağını açıkladı. Ben diğerlerinden böyle bir şey duymadım. Hani Müslümanlardı. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve izâ qîle lehum teâlev ilâ mâ enzelallahu ve ilâ rasûl. Onlara Allah'a ve Resulüne gelin, Kur'an'a, sünnete gelin denildiği zaman ra'aytel münâfikîne yasuddûne anke sudûde. O münafıkları görürsün ki senden büsbütün kaçıyorlar. Allah'a gelin, peygamberine gelin dendiği zaman onlar senden kaçarlar. Kur'an kaçanlara ne diyor? Münafıklar diyor. Müslümansan Allah ve Resulü ne diyorsa kabulümdür demek zorundasın. Kabulün değilse Müslüman da sayılmazsın. Hala bakın bu kadar insan ölmeye devam ediyor. Bu işin bir tarafı kim? HDP ve PKK. Bir tarafı o. Onlar biz varız diyor. Neden diğer taraftan ses yok? Neden ses yok? Bu kadar insan ölüyor. İki taraf. İki taraf var ve birisi kabul ediyor. Diğeri yani ya kabul etmiyor ya seslenmiyor. Halbuki iki taraftan birisi tamam diyorsa bu diğer taraf da kabul ettiği zaman barış olacak demektir. Sizin saçma sapan çözüm süreciniz yine de keşke devam etseydi, belki biraz daha az insan ölürdü. Ona sarıldınız da Allah'ın çözümüne mi sarılmıyorsunuz? Sizin kafanızdan çıkardığınız çözüm süreci dediğiniz şeye sarıldınız. Allah'ın çözümüne mi sarılmıyorsunuz? Madem sarılmıyorlar, cevap vermiyorlar, o zaman ne kadar Müslümandırlar kendileri karar versinler.